Evet arkadaşlar. Merhaba, iyi misiniz? Nasılsınız? Bugün yanımda yine kimse yok. Ve yine şey yapacağım. Bu video uzun bir video olacak. Bugün Spain Master oynayacağız. State Master. Siz yokken ben bayağı kastım. Bakın oyunu, bakın gördüğünüz böyle. Bilenler bilir. Bilmeyenler bilmez. Dur bu oyunun sesini full kısayım hele. Ya hatta kısmayayım, kalsın. Evet arkadaşlar. Başlıyorum. Lan reklam çıktı. Verir. Arkadaşlar interneti kapattım. Hiçbirisini almayacağım. Katanayla devam edeceğim. Aa, bu sefer insanları kurtaracağız. Nasıl kurtaracağız? Yani yanına gelip oğlum şöyle keselim şunu. Sen de gel. Abu! Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Hayır! Arkadaşımı öldürdün. Hadi ben. Hadi kontra atsa. Uçakla kaçacağız. Aa, bunlar sonuna kadar bize yardım ediyor herhalde. Lan.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle şunu da keselim. Hoppa, bunu da kestik. Hoppa, bunu da kestik arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Buna da yardım ettik arkadaşlar. Çok iyiyiz. Arkadaşlar şimdi şunu böyle kestik. Yes. Bu bölüm arkadaşlar kaçmaya doğru ilerliyoruz. Hadi reklam çıkmasın. Çıkmadı arkadaş. Ha, silahçı. Ne gelecek? Bu ne lan? Bok geldi. Çok kötü. Çok kötü geldi. Arkadaşlar şuradan şöyle keselim şunu. Bunu da şöyle keselim. Arkadaşlar canım azaldı. Canım azaldı şunu. Evet. Şunu şöyle kestik arkadaşlar. Bunu da böyle kestik. Abo, sirenler çalıyor. Abo, öleceğiz. Öleceğim. Arkadaşlar yarım kalbim var. Yarım kalbim var.
Hayır. Geber lan. Yes. Oo. Yes. Öldürdüm arkadaşlar. Yarım canlım, yarım can. Ah. Şey var. Yes. Bunu aldım. Canım yenilensin. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Yes. Bu gitti. Kurtaralım. Bu da gitti şimdi. Anahtar nerede? Burada. Arkadaşlar şimdi burayı açıyoruz. Arkadaşlar bunu kestik. Şunu da buraya, bunu da kestik. Güzel arkadaşlar. Hadi son bir maç arkadaşlar. Sonra kurtuluyoruz. Bandaj geldi. Boss var mı acaba bunda? Hadi arkadaşlar son bölüm. Hiç riske girmeyeceğim. Şunu şöyle girdim. Abo. Sadece oraya bakıyor. Canım illa azalacak burada. Anahtar bende zaten. Güzel güzel güzel. Merdiven. Oh! Arkadaşlar kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Kaçtık arkadaşlar. Huhu. Das das. Evar da pikisla. Da la doralo famo. Wow. Yes, kaçtık be. Oo, sıra bu boss'taymış. Go diyelim hemen. Oy, zombiler gelmiş. Yok, let's go demeyeceğim. İlla diyeceğim değil mi? İlla diyeceğim değil mi ya? Dedim Allah. Bu ne lan? Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Bu ne lan? O şu silahı alacağım ben. Şurada zombiler varmış.
Eski oğlum, nasıl geçeceğim lan ben? Obo. Yes, hepsini öldürdüm. Çok olduğum için. O geldi. Gelme abi, gelme, gelme. Double kill, yes, kazandık. Tiki silah. La la duralo mo. Wow. Hadi çıkacağım. Stop. Uy, bunu alacağım. Var şüphelenme şüphelenmedi. Hadi hadi hadi. Obo obo, iki vuruşluk. Öyle. Arkadaşlar, bu da son maçımız olsun, biraz kısa oldu video. Bir bakalım kaç dakika olmuş. Bakalım. Kaç dakika olmuş bilmiyorum. Hadi şuraya kadar, şu boss'a kadar. İki vuruşluk canları var şunun ya. Tek vuruşluk. Hadi arkadaşlar. Bundan sonra son maçımız olsun bu. Arkadaşlar, buradan nereye gideceğiz lan şurada? Şurayı açalım. Güzel, bu da gitti arkadaşlar. Bu ne lan? Oo, görünmez oluyormuşuz. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Umarım hoşunuza gitti. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hepinizi seviyorum. Bir dakika, bu geçsin nerede? Bedava ya. Sizi hepinize görüşürüz diyorum ve Geronimo. Hu hu.